Evet arkadaşlar, bugün yirmi yedi Aralık. Dün kapalı, yağmurlu bir hava vardı. Bugün böyle bir hava var. Görüyorsunuz. Sedat hocamdan şöyle biraz dağ havası alalım, çam havası alalım diye geldik. Burası Karadağ'ın etekleri. Karşıda Yarık Dağ'ın tepeleri görünüyor. En karşıda Koca Dağ. Çok güzel görünüyor ya. Datça böyle bir yer ya. Her yere kar yağarken burası böyle. Şöyle şuraya doğru yürüyelim bakalım Karadağ'ın. Dün yayınladığım videoda yolda suyu akarken görmediğiniz zaman bu şelale akmaz demiştim. Az, çok az bir su vardı. Bakayım dedim. Gerçekten oldukça azaldı. Yani bayağı bir su azaldı. Böyle yağmur devam etmezse bir iki gün içinde burası akmaz olur. Dün çektiğim videoda şöyle bu dere sular altındaydı. Bu dere. Şimdi şurada bayağı düşmüş durumda suyun şeyi. Bir günde su bayağı azaldı arkadaşlar. Yani aradan ki gece de yağmur yağdığı halde yani buradan böyle çok coşkulu akması için devamlı yağmurun yağması gerekiyor. Hatta yağmur birkaç gün yağmadığı takdirde burada su da kesilir.
Bayağı azalmış. Şimdi buradan nasıl akıyordu ya? Evet. Yolda suyu az görünce geldim arkadaşlar. Ee, dedim acaba akıyor mu falan ama yine biraz su akması var. Bugün böyle bir temiz hava alıyoruz. Bir planımız, programımız yok arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Pazara gittikten sonra dönerken biraz yürüyeyim dedim. Yağmurun ardından dün bahar gibi bir hava vardı. Bugün kış gibi bir havayla uyandık ama şimdi ben böyle Burgaz'a doğru yürüyeceğim. Buralarda yine bahar var arkadaşlar. Gezeyim, yürüyeyim, biraz da çekim yapayım dedim. Gerçekten bulutlar mükemmel arkadaşlar. Manzara çok güzel. Işık var. Hoş bir ışık var. Rüzgar alan yerlerde soğuk. Rüzgar alan yerler soğuk arkadaşlar. Buralarda biraz hafifçe rüzgar kendini gösterdi. Ama tabii bizim buralarda soğuk bir Ankara, İstanbul gibi falan olmuyor. Her yer pırıl pırıl. Yağmurlar doğayı temizledi. Bir de soğuk havayla birlikte çıkan bu bulutlar falan güzel bir ışık oluşturuyor arkadaşlar. Tam fotoğrafçılar için bir gün.
Yürüyüşe başladığım zamanki güneş gitti arkadaşlar. Hemen hava soğudu. Bayağı bir soğuk var. Ellerim bayağı bir üşüdü. Üstüm kalın. Evet, ot topluyorlar herhalde. Birileri var. Bakayım ne topluyorlar. Acaba börek falan yapılıyor mu bu ıspanaklı?
Yapılıyor. Biraz şey gibi böyle tuzumsu bir tadı var. Tuzumsu bir tadı var.
Tuzlu mu?
Tuzumsu gibi böyle.
He, ilginç, hiç yemedik ya. Çiğnemeyeyim de. Evet arkadaşlar. Güneş çıktı mıydı hava yumuşuyor. Güneş gitti miydi soğuyor. Daha yeni çıkıyor deniz ıspanakları. Bakın bunlar bayağı bunları toplayanlar oluyor. Bu sene ben de deneyeyim bir defa. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Yine güneş çıktı. Güneş çıktı mıydı hava birden değişiyor arkadaşlar. Saniyeler içinde. Ne ilginç bir şey. Dün bahar, bugün kış. Ama tabii böyle kışa can kurban. Çok güzel manzara var ya.
Hop. Saka kuşları. Bir yerlere kar yağıyor arkadaşlar. Kar. Dağların tepelerinden, doruklarından karlı hava buraya kadar geliyor. Selamlar getiriyor. Evet. Misina ağı deniz getirmiş bu Rodoslu havalarda herhalde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların bir de tonlarca denizin dibinde var bunlardan. Bildiğim kadarıyla yasak ama kullanılıyor işte. Çok deyince tam bir katliam yapıyor. Büyük küçük. Gözleri de küçük.
Gürültücü insan doğada da kendini gösteriyor arkadaşlar. Telefonla konuşuyor ama ta metrelerce ileriden duyuluyor. Anemonlar burada. Aile. Bir aile var burada. Çoluk çocuk. Rastlarım diye <laughs> ne kadar şey yaptım biliyor musun? Telefon edecektim hatta. İş Mişa, Allah'ım bu güzel sürpriz işte. Kız.
Evet evet.
Şş, ne yaptın kız? Ha? Allah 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 görsünler seni. Allah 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 Allah. Ya bir de dedim şimdi geç kaldım yani.
Burayı seviyor, bu çok seviyor.
Haber verme şey yapma.
Seni arayacaktım, kazadasın ya.
Ee, siz buraya hep geliyorsunuz ya Burgaz'a.
Hmm, hep burada, yürüyüş yerimiz.
Görsünler. Şeye İstanbul'a selam. İstanbul'a selam. Mişoş. Aslan Mişa be.
Ya değil mi?
Heh, Mişa'ya da rastladık arkadaşlar. Evet. Allah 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 neler yapıyor bak. Hmm, yaramaz seni. O, o beni gördü. Orada artık dostlar karşılaştı. Hmm, oynat biraz bakalım, oynat. İlgilen babası. Allah kuyruk hep dik bunun. Böyle bir havalar bunda. Ha, oyun oynayalım diyor.
Yakala. Yakala kızım. Yakala.
Hiç insana zarar vermiyor arkadaşlar. Hiç kötü bir şey yapmaz. Ama dişlerimizi çürüttü.
Evet.
Severken dişimizi sıkıyoruz.
Evet. Koş dede.
Mişa gel kız.
Koş. Koş.
Gel kız. Ah, al al. Ha. Ha. Oy, oy, oy. Şöyle görsünler. Nasıl avkaladığımı görsünler şöyle. Uy, ay. Güzel, güzeller güzeli. Sevimli.
Burada şuraya atılıyor da çok taş takılabiliyor.
Ana ne güzel görünüyor burada bak. Şöyle manzarada.
Çok güzel.
Senin buradan fotoğrafını çekeyim bir tane, dur. Çok güzel değil mi manzara?
Harika.
Hemen senin yanından ayrılmıyor ya.
Evet. Koş dede.
Ah bak işte. Bak anne. Anne. Oy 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 oy. Ay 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 ay.
Bunun projeksiyon özelliği de var değil mi?
Bak.
O çok iyi.
Kalktı piyasadan bunlar.
Evet, bulmak zor bunları.
Hep öyle oluyor. Yok yok bunlar piyasada.
Bende antikası var, kasetli.
Hmm.
Mini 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 gibi.
Bir şeyi üretiyorlar, ondan sonra yok oluyor. Neden bunu bir türlü anlayamadım yani.
Dün gece ne soğudu? Çok huylandı.
Ne baktın Mişo? Işık çok değişti. Yani ışık manzarayı değiştiren bir şey. Aynı görüntü ama ışık değiştikçe manzara değişiyor. Of be. Manzara da manzara arkadaşlar ya.